Sevgili YouTube takipçilerimize de teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettiğiniz için, bizi hızla günden güne büyüttüğünüz için iyi ki varsınız. Ve Hayatta Her Şey Var'ın kıymetli seyircileri, yeni haftaya başlarken yeni bir yılın ilk haftasında diliyorum ki tüm güzel dilekleriniz gerçek olsun. Peki 12 burç bu hafta neler yaşıyor? Sevgili koçlarla başlıyoruz. Sevgili koç, hayatında ne gibi değişiklikler oluyor? Aşkın 5 yıldız, paran 5 yıldız, sağlığın 4 yıldız. Acaba sen bu hafta özellikle hangi alanda neye dikkat etmen gerekiyor?
Şimdi bak, sağlıkta 4 yıldız, hemen onu söyleyelim, merak etmesinler. Eklem ağrılarına karşı beden uyarılar verebilir.
Hı hı.
Bunu ihmal etmesinler.
Eklem ağrıları.
Eklem ağrıları özellikle bel, dizler, bu alanlarda ağrılar olabilir. Gezegenlerin kombinasyonu nedeniyle şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki bir yerimiz ağrısa korkuyoruz, hastaneye bile gitmek istemiyoruz. İşte malum virüsün etkisinde kalır mıyız diye, doğal olarak çok normal.
Doğal olarak.
Ama şöyle bir hakikat var. Tedbirimize dikkat edersek ağrıyan bölgemizde bugün için sorun olmasa yarın olacaksa engel olabiliriz. Hijyenimize dikkat ederek doktor kontrollerimizi ihmal etmeyelim diyorum. Genel anlamda sevgili koçlar ve yükselen koçlar hafta başında şansın onlardan yana olduklarını görebilecekler. Pozitif enerjilerinizle çalışma hayatınızda kolaylıklar yaşamanız mümkün. Çarşamba, perşembe günü arkadaşlar ve ortaklaşa ilişkilerinizde inanılmaz bir birlik, beraberlik enerjisi içerisinde olacaksınız. Bu durum ise cuma günü özellikle bazı arkadaşlarınızın olumsuz davranışlarını daha önce önemserken şimdi hiç önemsememenize, tartışma bile çıkacaksa bunu ortadan kaldırmanıza ciddi anlamda yardımcı olacak. Genel olarak kişisel gelişim, eğitim hayatınızla alakalı inanılmaz prensipli çalışmalar yapacaksınız. Hem farkındalığınızın artmasına yardımcı olacaksınız. Aynı zamanda ruhsal, kişisel farkındalıkla büyüme yolculuğuna da çıkmaya hazır olduğunuzu hissedeceksiniz.
Süper.
Aşk hayatlarında ise özellikle ilişkisi olanlar, evliliği olanlar 2021'de ayın ilk başıyla birlikte adeta kozmik bir şans enerjisi içerisinde olduklarını düşünecekler.
Ne demek o?
Yani hayat her yönde onları destekliyor.
Aa, güzel.
Son derece kendilerini şanslı hissedecekler.
Süper.
Bu durum ilişkilerinde sorun ve problem yaşayanların da Kendilerine mahsus hatalarını keşfetmelerine yardımcı olacak. Genelde öfke duyduğumuz anlarda hep bir suçlu ararız ya, insan nefisten ibarettir. Nefsini idare etmeyi algılayıp öğrendiği anda hatalarıyla yüzleşebilir.
Doğru.
Koçlar bu hafta, haftanın perşembe ve cuma, cumartesi günü ilişkilerinde nerelerde hatalar yaptığının bilinçli bir şekilde farkına varacaklar. Bu durum da ilişkilerinde yolunda gitmeyen duyguların dengelenmesine yardımcı olacak. Evli olanlar birbirlerini çok iyi anlayabilecek.
Süper.
İlişkisi olanlar birbirlerine göstermesi gereken desteği, özelliği, ihtimamı ve ayrıcalığı da hissettirip gösterebilecek. Dolayısıyla sürtüşmeler ortadan kalkıyor. Ayın 6'sında Mars Boğa burcuna geçtiği gibi koçlar ani ortamlarda kalbi boş olanlar ani kişilerle tanışabilirler. Yeni arkadaşlıklara ve aşklara kucak açabilirler.
Harika.
Dolayısıyla daha önce ilişkilerinizde yıpranma, hüzün yaşadıysanız yeni tanışacağınız kişilere yaşanmışlıkları yüklememeniz gerektiğini tavsiye ediyor gezegenlerin kombinasyonu.
Bekar koçlara müjdeyi veriyorsun o zaman.
Yeni aşklar söz konusu ayın 7'siyle birlikte çok da iyi olacak.
Ay çok güzel.
İş, kariyer hayatlarında ise parasal planlamalarında başarılı olacakları bir haftadalar. Bugüne kadar yapmış oldukları, çalışıp çalışıp elde edemedikleri kazançları planlama, programlama adına son derece kendilerini şanslı olduklarını hissedip fark ederek daha istekli çalışacaklar.
Harika.
Giderlerini, gelirlerini daha fazla hesaplayacaklar. Daha dengeli, tasarruflu olmaya özen gösterecekler.
Süper.
Aynı zamanda uzun bir süredir borçla, harçla, yatırımları üzerinden kredi çekmiş olanlar varsa ve bunlarla ilgili zorlanmalar, sıkıntılar yaşıyorlarsa bunları da ortadan kaldırabilme konusunda kendilerinin şanslı olduklarını hissedecekler. Çevrelerindekilerle uyum içerisinde olmayı çok isteyecekler. Bunu da inanılmaz bir enerjiyle ortaya koyabilecekler.
Süper.
Spot'un bu hafta onlara dayanmak kaderi yenmektir. Hangi konuda zorlanıyorsanız, buna karşı dayandıysanız, olası kaderinizde şanssızlıklar varsa bunları bile ortadan kaldırdığınızın farkına varacaksınız. Spot nedir? Dayanmak kaderi yenmektir.
Sözün güzelliğine bak. Dayanmak kaderi yenmektir. Dayan koç diyorsun. Kaderi yenmen an meselesi.
Dayan an meselesi kesinlikle.
Ay çok güzel. Bizi izleyenler arasında mesela koçlarla ilgili söylüyorum. Böyle zorluk çekenler varsa, bir konuda imtihan olanlar varsa şunu bilecek ki zafer çok yakında sizin olacak. Sevgili koçlar, öpüyoruz o güzel yanaklarınızdan. Mutlu bir hafta diliyoruz canlarım size. Her şey gönlünüzce olsun.